Kendi işinizin patronu mu olmak istiyorsunuz? Sermayesiz ticaret, e-ticaret altyapısı ile size bu imkanı sunar. Herhangi bir işletme sahibi olmadan tedarik, lojistik, personel, teknik altyapı, mali ve hukuksal yükümlülükleri üstlenmeden ticaret yapabileceğiniz bir e-ticaret platformudur. Just and Fast, entegre sanal mağaza altyapısı ile sizin isminizi taşıyan, ürün yelpazesi geniş, kredi kartıyla satış yapmanızı sağlayan, sanal postları ve ödeme altyapısı profesyonel bir sanal mağaza hizmeti verir. Size tahsis edilen sanal mağazanın teknik ve güvenlik altyapı yatırımları, call center, paketleme, satın alma, muhasebe, yazılım departmanındaki personel, hukuk ve mali hizmet servislerinin tüm giderleri sermayesiz ticaret tarafından karşılanır. Her satış takip edilerek tedarik ve paketleme yapılır. Mali mevzuatlara uygun bir şekilde şirketimiz tarafından faturalandırılarak sizin sanal mağazanız adına müşteriye teslim edilir. Elde edilen kazancın %80'i brüt kazanç olarak size aktarılır. Size düşen görev ise sadece mağazanızın tanıtımını ve ürün satışını yapmaktır. Kısacası sermayesiz ticaret, sıfır risk ile çalışmalarınızın hızlı şekilde kazanca dönüşebileceği tek ve rakipsiz bir e-ticaret sistemidir. Sermayesiz ticaret ile siz de hayallerinizdeki ticari kariyerin ilk adımlarını atıp kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Sermayesizticaret.com.